Arkadaşlar günaydın. Saat şu anda 8. Ben de sabah sürüşü yapmaya çıktım. Ortam bu şekilde. Evet, sürüşümüze geçtik. Şimdi ben normalde hani erken yat, erken kalk falan, bunu böyle ilkokuldan beri söylüyorlar ya. Tamam, erken kalkmak güzel, erken yatmak güzel ama böyle bazen o düzen bir şekilde bozuluyor. İşte geç saatte yatıyorsunuz. Geç saatte yatınca da insan ne yapıyor? Daha fazla uyumak istiyor ve daha böyle geç saatte kalkıyor. Dedim bu böyle gitmesin. Erken kalkmaya başlayayım. Artık böyle sabahları erken kalkıyorum. Bunu böyle bir rutin haline getirmek için birkaç gündür kalkıyorum bakalım. İşte sabah erken kalkıyorsun, tamam, orası da çok güzel ama şimdi erken kalktığın zaman ne yapacaksın? Yani erken kalkıyorsun, yapacak bir şey yok evde. Her gün kitap okunmuyor. Ya da her gün evin içinde ekstra bir şey yapılmıyor. O yüzden dedim madem erken kalkıyorsun, sabahları bisiklet süreyim. Ya da sabahları kalkayım, bir yürüyüş, böyle hafif tempolu yürüyüş tarzında şeyler yapayım dedim. Sabah sporu olsun benim için. Bu bisiklet de onlardan bir tanesi şu anda. Onu böyle yaparken aklıma da video çekmek geldi açıkçası. Şu an ters ışıkta olabiliriz. Sabah sürüşü yani, böyle kendini ekstra performansı sokmadan. Çünkü ben yemek yemeden spor yapmayı sevmiyorum. Ama erken kalktığınız zaman da hemen hazırlanmıyor ya da hazırlarken vakit geçiyor. O yüzden hemen hızlı bir şekilde çıkıyorum. Bunun doğrultusunda da daha böyle basit, kendini yormayacak. Amacım böyle sabah sporu.
Şimdi ben birkaç gündür şehir bisikletine biniyorum. Onun da videosu var şu anda. Sağ üstten bakabilirsiniz. Ondan sonra yol bisikletine geçince gerçekten zor oluyor. Güvercin sakatlanmış. Kedi de güvercini yakalamaya çalışıyor. Amca da güvercini kurtarmaya çalışıyor. Şimdi biz de buradan sola döneceğiz. Bu okullar falan açılacakmış. Aa, motorlu düştü arkada. Ya motor da tehlikeli bir alet. Tam oradan geçtik ya, ışık. Işık var mı bilmiyorum orada ama fren yaptı. Sesi duymuşsunuzdur, yere düştü. Onu diyordum. Şimdi bir Haziran'dan sonra artık yeni tedbirler var. Bu yeni tedbirler işte biraz daha gevşeme vesaire. Okullar açılıyor. İlkokullar, liseler açılıyor. Üniversiteler de açılıyor ama onlar 13 Eylül'de açılıyormuş. Onlar artık öteki döneme yani. Bu sene yine üniversite yok. Aslında okula giderken diyorduk ki, yani ben diyordum ya uzaktan eğitim falan ne kadar güzel bir şey. Hani bilgisayardan dinliyorsun, oradan dinliyorsun falan. İşin içine girince aslında ne kadar kötü olduğunu, çok eksik olduğunu fark ediyorsun. Yani bir şey anlaşılmıyor. Amaç artık öğrenmek dışında sadece böyle sınıfı geçmeye, dersi geçmeye dönüyor. Bizim saha derslerimiz var mesela. Gidip saha çıkmamız gerekiyor, araziye çıkmamız gerekiyor. Ama pandemiden dolayı böyle bir şey imkanı yok. Ben sahada olmam gerekirken bilgisayar başında görüyorum bu dersi. Yani ne kadar görebilirsem artık bana slide üzerinden anlatılıyor. Şu ışığı bekleyelim. Umarız şu pandemi artık biter. Şeyden korkuyorum bir de. Hani sıktılar sıktılar, vakalar yine düşüyor. Ondan sonra açtıktan sonra 3 ay sonra yine aynı konuma geliyor. Hadi tekrar aynı yasaklar. Şimdi bakalım Haziran başındayız. Açıldı. Vakalar sanırsam çok artık takip etmeyince 6000 miydi en son?
Öyle bir şey. 5000-6000 lira düştü. Şimdi turistler de gelmeye başlayacak. Turistlerden tabii ki de hiçbir şey istenmiyor. Hani test olsun, bir şey olsun. Tekrardan aynı konuma gelirse 3 ay sonra tam Eylül-Ekim oluyor. Üniversiteler gerek kalır muhtemelen. Bakalım zaman gösterecek. Şimdi biz o caddeden Derman Caddesi'ne döndük. Hafif sinek. Bu cadde oldukça işlek ve çok dar. Evet, biz bu sabah sürüşümüzü yavaştan kapatalım. Ben bu şekilde umuyorum ki devam edebilirim herhalde. Erken kalkmaya ve erken kalkıp hani bir şeyler yapmaya. Yani erken kalkmak daha güzel bence. Boşuna uyumaya gerek yok. 10 saat. Bu videomuz böyle olsun. Kısa bir video. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.